Evet, değerli Habererk TV takipçileri, hepinize saygılar ve sevgiler sunarak bugünkü sohbetimizin, değerlendirmemizin, analizimizin içine böyle birlikte bir girelim. Yani birkaç gündür işte gündemde ne? Türkiye'nin ve dünyanın, işte dünyanın Katar üzerinden futbol. Bu arada dünyada açlık ve sefaletin, savaşın hangi boyutlarda olduğunu görüyoruz ve biliyorsunuz. Bu çerçeveden baktığımızda Katar'ın bir futbol uğruna işte ne biçim paralar harcadığını da görüyorsunuz. Dünya böyle çelişkiler yumağı halinde yaşanmayacak bir hale getirildi. Ufacık ufacık ülkeler, yani bir kasaba kadar olan yerler ellerine geçirmiş oldukları <clears throat> para, finansman gücüyle işte reklam, kompleks, böyle lüks, safahat, her şey, her şeyi bir arada görebildiğiniz bir şey. Katar çok önemli. Katar gibi ülkeler işte. Evvelden biz bunları Hristiyan dünyasında, Avrupa aleminde işte ne derlerdi? Cannes derlerdi Fransa'nın işte. San Remo derlerdi İtalya'da işte böyle küçücük küçücük Monaco derlerdi işte. Ne bileyim küçücük küçücük yerler Roma derlerdi. İşte Lüksemburg derlerdi. İşte şey derlerdi yine İspanya ile Fransa arasında küçük bir yer daha vardı. Gitmiştim oraya da. Yani böyle küçücük küçük ülkeler üzerinden ultra lüks bir takım algılar yapılırdı, anlatılırdı. Böyle bakardık. Şimdi aynı şeyi İslam dünyasında işte Katar, Kuveyt, bu Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler üzerinden görüyoruz. Böyle bir lüks safahat, böyle bir güç gösterisi gibi bunu da gösteriyorlar. Bunlar tabii neoliberal politikaların, vahşi kapitalizmin maskesi. Yani insanlar o işte biz de bunu yaşarız duygusuyla aslında kendilerini köle yapan bu anlayışa karşı çıkmak yerine herkes onun peşine sürüklenip gidiyor. Şimdi ilginç bir şey oldu. Yani geçen de İmamoğlu'na güya ceza verildi. Ceza mıydı, düğün müydü, ödül müydü? Vallahi billahi hani anlamakta zorluk çektim. Cezanın duyulur duyulmaz Meral Akşener Ankara'dan son sürat İstanbul'a, işte efendim Saraçhane Meydanı'nda bir şov şeyine böyle ceza alan bir insan, haksızlığa uğrayan bir insan hali yoktu.
Görmüşsünüzdür, hepimiz gördük. İnanılmaz bir sevinme, bir rol kapma yarışı, bir takım gizli ajandaların da biraz maskelerin de ortaya çıktığı bir şey oldu bu hukuksuzluk. Tabii ki hukuksuzluğu savunmak mümkün değil. İktidarın yaptığı böyle milyonlarca, binlerce hukuksuzluk var. Belki en basiti ve en küçüğü İmamoğlu'na yapılan. Yani şöhretli olunca mı zulmün büyüklüğü ve küçüklüğü ölçülür? Tabii ki öyle değil. Her insana yapılan kötülük kötülüktür yani. Yani ama böyle bir sevinçle, yani burada yani basit böyle bir baktığın zaman, sokaktaki insanlarla konuştuğum zaman, aa eyvah bunlar Kılıçdaroğlu'na tezgah yapıyorlar Meral'le İmamoğlu şeklinde bir değerlendirme oldu. İktidar tarafı bunu yapıyor ama bu tarafta iktidara karşı olan bizler gibi insanlar da böyle düşünmeye başladık yani. Bunu bize düşündüren iktidardan ziyade İmamoğlu ile Meral Akşener'in o Saraçhane'deki yaptıkları şov. İnsan biraz üzülür, hüzünlenir değil mi? Böyle 32 diş gözükür şekilde böyle gayri samimi sarılmalar filan. Bunları çok şey bulmadık. Bulmadı kamuoyu. Yani bunu satın almadı. İmamoğlu bana göre şişirilip bir sanal kahraman haline getirilmeye çalışıldı ama tuttu mu tutmadı mı onu göreceğiz hep beraber. Sonra baktık Arjantin Devlet Başkanı Arjantin'de kriz var diye halkından utanıp kamuoyu baskısından korkuya uçağına binip, ki Arjantin bizden küçük bir ülke değil, daha belki büyüktür ekonomisi falan. Kendi dünya şampiyonu oldukları olacaklarını bile bile Katar'a maçı seyretmeye gelmek yerine evinden televizyonla seyretti. Dünyanın takdirini, halkının takdirini kazandı. Bizimkisi de uçağa bindi, bir dünya adamla bir günlüğüne Katar'a gittiler, geldiler. İşte israf ve insanın yaşadığı yerin öncelikleri arasında neyin olduğunu da gösteren iyi bir şeydir bu Katar'a maça gidip gelmek. Millet aç sefalet içerisinde, sıkıntı içerisinde böyle bir şatafat eleştirilmeye tabidir bence. Bu eleştirileri doğru buluyorum. Bu yandan dün şeyi dinliyorum, Sayın Bahçeli'yi dinliyorum. 6 yaş kız evlenme meselesine dair konuşmaları hoşuma gitti. Şöyle ki Tayyip Erdoğan da bu konuya değindi, Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi aslında haksız taraf var yok meselesi değil. Şimdi evet 6 yaş bebek şu bu filan belki abartılıyordur. Belki uzun zaman geçti, şimdi niye bu gündeme getiriliyor gibi başka tartışmalar. Bunu biraz siyasallaştırıp seçmen konsolidasyonu, algı mühendisliği, siyaset mühendisliği yapılmak isteniyor. Bu açık net, onu görüyoruz. Ama bir tarafta din düşmanlığı daha iyi hortladı. Öbür tarafta siz bizden aşağı değilsiniz ha, siz de işte Cumhurbaşkanı PKK'ya şey yaptı, bu küçük kızları kaçırıp dağa getiriyorlar, militan olarak yetiştiriyorlar. İşte orada Absürt, acayip işler yapıyorlar. Devrim şeyi ne, nikahı mı diyorlar ya da işte affedersiniz bir iki kız 10 tane PKK militanına karılık yaptığı söyleniyor, duyuyor. Görmedik ama böyle şeyler söyleniyor, duyuyoruz yani. O orayı dile getiriyor. Doğru, haklı. Yani oradaki küçük kızlar kız değil mi, insan değil mi? Onların kaçırılmasına niye bu sol Marksistler, sosyalistler, ılımlı solcular karşı çıkmazlar? Bunu niye gündeme getirmezler? Ama bu taraftan birisi böyle bir şey yaptı mıydı? Hayda, bu sol gürültü çıkarmayı gerçekten iyi becerir. Sadece bunu gündemde tutuyor. Ama Bahçeli orada çok güzel söylüyor. Yani bu işleri istismar etmeye gelmez. Bunları siyasal malzeme haline getirmek yerine asla kabullenilmeyecek bu ayıpları nasıl örteriz, bundan sonra nasıl olmaz noktasında yaptığı konuşmayı şahsen ben çok beğendim. Olaya biraz böyle de bakmak lazım. Yani bölünme ülkeyi öyle bir kutuplaşma haline getirmişiz ki cenazelerde kutuplaşma, ahlaki dejenerasyonda kutuplaşma, yani benim sapığım daha iyidir, senin sapığın daha kötüdür tartışması yapılacak neredeyse. Bunların tümü bu ülkeye, bu medeniyete korkunç zararlar vermektedir. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii ki işte önümüzde bir seçim var. Seçim öncesinde şimdi kışı yaşıyoruz. Bir perişanlık var. Seçimi kazanmak için iktidar her imkanı, yani hakları olmayan, yasal olmayan, meşru olmayan her devlet imkanını kendi iktidarlarını sürdürebilmek için kullanmaları gerçekten kabullenilebilecek bir şey değil. Ama bu yanda da muhalefetin hak, hukuk, adalet yerinden ziyade ne olursa olsun her şeyde birleşiriz, Tayyip düşmanlığına işi getirmeleri de bu kutuplaşmanın daha da büyümesine vesile oluyor. Dolayısıyla ortak aklı, ortak paydalar çerçevesinde bir buluşmayı sağlayacak siyaseti özledi bu ülke. Dil kötü. Herkes birbirine hakaret ediyor, birbirini suçluyor, birbirine iftira atıyor veya hakikaten yapılan şeyleri ortaya koyuyor ama bunların bir şeye faydası olmadığını görüyoruz. Yolsuzluklar konuşuldu. Mesela 17 Aralık işte yolsuzluk haftalığı, hırsızlık haftası, bunu çeşitli isimlerle mizahi sosyal medyada gördük. Evet, ama böyle yapa yapa yıl 365 gün hırsızlık günü kutlanacak vaziyete geldi ülke. Yani bağışıklık kazandı insanlar. Artık tepki gösteremiyor. Sıradan bir işmiş gibi geliyor yolsuzluk.
Ve bu yolsuzluk yapanların inanılmaz işine geldi. Yani artık önemsemiyor. Ahlaksızlık da böyle bir şey yani. İstediğin kadar adamı suçla, yaptığı şeyleri koy. Her gün gündeme getirdiğiniz zaman millet kanıksıyor, tamam mı? Yani şimdi LBGT üzerinden bir tartışma. Hep böyle bel altı ve ucuz şeyler üzerinden, yumuşak karınlardan böyle bazı tartışmaları açmak ve insanların birbirine kinini, husumetini artırmak bu ülkeye fayda getirmeyeceğini düşünen bir kardeşiniz olarak sizinle bunları paylaşmak istedim. Zaman zaman Haber Erk ve Habererk TV'de haberlerle ve böyle sesli sohbetlerle bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerin de bize desteğiniz önemli. Verdiğiniz desteğe teşekkür ediyoruz. Vereceğiniz desteğe de şimdiden teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla.